Selamlar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Brawl Stars videosu çekiyorum arkadaşlar. Bu sefer Brawl Stars videosu arkadaşlar, Brawl Stars videosu farklı olacak. Yani kardeşimle ikimizin hazırladığı bir tane çarkı var. O çarkıyı çevireceğiz. Hangisi gelirse Brawl Stars onu yapacağız arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bundan sonraki ikinci serisi gelmesini istiyorsanız like rekoru kırın. Arkadaşlar ikinci serisinde bir arkadaşımızı yanımıza alacağız arkadaşlar. Hadi videomuza bir şey yani kısaca anlatalım şimdi arkadaşlar. İlk önce arkadaşlar ben çevireceğim. Sonra kardeşim çevirecek. Hadi videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar. Başlıyoruz. Osman hadi çarkıyı çevirelim. Hadi çarkıyı çevirelim kardeşim. Osman hadi aç çarkıyı çevirelim. Heh. Evet arkadaşlar şimdi çarkıyı çeviriyorum. Çevirdim benim adıma. Ne geliyor? Ne geliyor? Ne geliyor? Ne geliyor? Ne geliyor? Ne geldi? Ne geldi? Ne geldi? Dynamike ile
Dynamike ile 3 kişi aklamazsa kulüpten çık.
Bir kulübe katıl değilim ki çıkam. Aa pardon, ben bir kulübe katılıyım zaten arkadaşlar. Şu kulüp diye bir tane vardı da ben burada şeydi. O yüzden bir kulüp yaz. Aa, şu kulübe giriyorum arkadaşlar, ne olur ne olmaz diye. Evet arkadaşlar, yani bu kulüpteydim zaten de. Ondan sonra şey yaptık, çıktık. Dynamike ile kulüpten mi çıktık? Ha? Evet. Evet kardeşim de hazır verdi arkadaşlar. 3 kişi aklayacağım. Osman niye şey yaptın? Heh. Evet arkadaşlar. Pem aldı. Ben de 3 kişi aklayacağım şimdi burada arkadaşlar. Osman sen 3 kişileri bana sal. Aa Byron var burada.
Nerede? Gel yardım edeyim.
Orada.
Ben aldım bir kişi.
İkinci kişim bu benim.
Hayır birinci de oğlum.
Oha leşimi çaldı şerefsiz. Seni yaramaz seni. Leşimi çalarsınız siz.
Geldim geldim.
Gelin lan yiyorsa haydi haydi gel haydi gel. Lan nereye gitmişim? Allah.
Onu da ben aldım.
Aa 3 kişi aldı. <laughs> Evet arkadaşlar.
Hayır 2 kişi.
Hayır 3 kişi. 2 kişi oradan öldürdüm.
İstemiyorsan şu iki kişiyi öldürebilirim yani. Ama şey yapamam yani, o kadar da şey değil yani. Tamam ya, ne sıktın? Osman Osman. <laughs> Öldük arkadaşlar ama ben 3 kişiyi tamamladım tamamen. Evet arkadaşlar. Ben görevimi tamamladım. Yani kulüpten çıkabilirim istediğim gibi. Yani katılmama da gerek yoktu zaten. <laughs> Katılmama, kardeşim şimdi çarkısını çeviriyor arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar burada gösteremiyorum, kusura bakmayın. Denedim ama olmuyor. Kardeşim çevirdi çarkısını, evet. Çarkıda ne geldi ne geldi? Poco ile bir kişi.
Poco Poco ile bir kişi aklamazsa bir kişi deli misin de.
ile. Bir kişi deli misin de. Yani arkadaşlar bizim de görevimiz kardeşimiz öldüğü zaman, birisini aklamadığı zaman ölmektir. <laughs> Evet. <laughs> Onun yenilmesi için. Evet.
Elimden geleni yapacağım.
Ya yok. Tamam, bir kişi öldürmen için yardım edeceğim işte. Sen bana yardım ettin, ben de sana yardım edeceğim. Evet arkadaşlar, başladık. Sen buradakilerini al, ben buradakilerini alayım.
Ben önce açarım bu kutuyu.
Sen önce açasın çünkü ben sana yardım ettim. Aa, ben açtım önce. Allah.
Ben de açamadım şimdi.
Oo, dörde ayrıldı. Gücü. Hadi gel Osman, güzel bir şeyler bulalım sana. Sık Osman, sık sık. İyi günler sana. Çıkın gidin lan. Osman sık hadi sık. Ha, alırsın onu.
Dur. Aldım aldım, tamam.
Tamam.
Onu da. Kanka al onu al.
Niye öldürün boşu boşuna kadını? <laughs> Ve yarabbim, emze kadın diyeyim ya. Gel lan buraya.
Canavar.
Gel. Gel. Gel kardeş. Gel. Hoş.
Ben yine öldüm. Allah rahmet eylesin.
La yeter, kaç kişisiniz burada? Allah Allah.
Onu al.
Onu alacağım zaten. Gelsin de buraya. Aa, yakaladım seni. Yakaladım. Yakaladım hem seni.
Sen de al, ben sana can atacağım.
Osman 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 sık Osman sık Osman sık. Yakala. Can acıt.
Dal sen dal, ben sana can yollayacağım.
Yine yangınlar yine ben. Aa, burada sıkıştırdık bunları.
Dal dal.
Osman hiçbir şey yapamazlar bize.
Öldü öldü.
O da öldü zaten. Ben gideyim onunkini alam gelen bari. Yine yangınlar yine ben. Şurada birileri olabilir. Aa, ben sana dedim olabilir. Kaç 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 kaç.
Onun
6, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tamamdır, geldim. Dur, al onları, al onları. Sıkıntı yok baby'si, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Lan sıkıntı var, sıkıntı var. Sıkıntı var, kesinlikle var. Sık sık sık, sık sık, sık sık. Bir şey olmaz, sık sık. Allah, yendik arkadaşlar, birinci de olduk. Hem kardeşimin görevini tamamladık.
5 düşman almışım.
Hem de arkadaşlar.
Şimdi abimin gene şarkısını çeviriyor.
Evet. Evet arkadaşlar, sıra ben çeviriyorum. Evet, ne gelecek acaba? Çok merak ediyorum. Evet, gel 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 gel.
Oh, yes, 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 yes.
Bir hayır. Dur.
Bir kişiyle vs at yenmezse ben deliyim yaz kulübe.
Arkadaşlar bir kişiyle vs at eğer deliyim yaz diyor.
O da benle.
O da benle. Al beni. Pardon. Geldim. Ya bunu mu atak Osman ya? Arkadaşlar güzel karakterler de yok. Daha fazla, neyse haydi. Evet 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 evet. Evet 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 evet. Evet, bul aldı kesinlikle. <laughs>
Bunu 8 bit.
Hadi 8 bitti, inşallah yeneriz arkadaşlar.
He he tamam.
Tamam aga, tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ya abi ama ben öldüremiyorum. Öyle şey olmuyor ya. Değil mi arkadaşlar? Yani öyle şeyler oluyor ki. Öyle şeyler olduğu zaman da biz yenemiyoruz. Bakın yine yendi. Ben yenemiyorum mesela. Şimdi bak böyle bunu öldürsem burada, tamam mı? Ben burada bunu şey yapacağım. Sık! Allah, 7 olduk.
Ben önde, ben şurada saklanıyorum.
Saklan. Saklan kardeş. Arkadaşlar kardeşim korktu diye saklanıyor o yüzden. Şuradaymış ya. Nerede la bu? Toprağım. Abilidim. Ya boşu boşuna zıpladık ha. Gel. Gel. Şurada. Kaçma la. Şurada.
Allah belanı versin.
Gel. Gel kardeş.
Gel buraya gel, buraya gel. Gel kardeşim buraya gel. Ya Osman gel işte. Ya abi hile yapma ya. Gel buraya. Sık sık. Allah yedi.
Ya hayır, yenildim ya.
Ben yedim. Arkadaşlar. Ve görevimden kurtuldum. Osman dedi ki abim yenilir dedi. Ama arkadaşlar ben de kurtuldum. Kardeşim şimdi çevirdi çarkısını arkadaşlar. Ne geldi ne geldi ne geldi? Arkadaşlar Poco ile bir kişi öldür, onu yaptık.
Bunu yaptığımız için sayın.
Evet arkadaşlar, yaptığımız diye onu atladık. Evet evet, haydi gel bir tane daha. Arkadaşlar Osman'a durup durup Poco geliyor. Poco ile bir kişi öldür. Arkadaşlar bir de şu kural var. Eğer 3 tane aynı şey gelirse onu yapmak zorunda değil mi Osman? Evet. Aynısını yapmak zorunda.
Dynamic 2.
Hayır. Bir kişiyle vs onu yaptık.
VS yapmıştık. Ya Dynamic 2 gelsene.
İki tane Poco filan onu yaptım ya ben. İki tane Poco, bir tane daha Poco gelirse arkadaşlar yapmak zorunda onu. <laughs> Arkadaşlar ne yazdı orada? Bir takım mı?
Bir takım aklamazsan kulübe ben <laughs> noobum yaz.
Evet. Evet, ben noobum yaz, noobum. <laughs> Evet arkadaşlar. Şimdi elimizden gelen şu yani. O bana hiç destek olmadı. Ben de burada.
Ya git.
Şimdi burada ona destek olmak için o öldüğü zaman direkt yenilmem lazım. Yani destek bu olur. Evet. Destek bu olur arkadaşlar. Abi kardeşe ancak bu desteği yapabilir. Başka da bir başka destek de yapamaz. Al ben Byron'u aldım. Sana can verdim. Evet arkadaşlar.
Sana Dynamic 2.
<clears throat> Diamond 2'yi aldık Osman'da. Yani o öldüğü zaman da yani biz de şey yapabiliriz. Öldüğü zaman da bize yardımcı olmak için gidip ölmemiz lazım yani. Yanında gitmemiz lazım. Yani eğer sana iki kişi dalırlarsa sıkıntı değil.
Gel bunlar bir takıma.
Bileyim.
Tere Ozan gel. Ozan sen öldün babuş. Kaçma.
Ölmeyin ha. Abi bak ya burada adam sakatlayayım be. Osman gel burada bak iki kişi var. Tam senlik ha. Tam senlik gel.
Dur oğlum bekle, ben çatışmanın içinde. Ha ben bir takım aldım.
Aldın mı hepsini?
He.
Yemin et.
Vallahi. Tere Ozan'la Tere birisiydi. Tere Merve mi öyle bir şeydi. Onu aldım.
O zaman alamamışsın.
Hayır aldım ikisini de oğlum, bak bir takım gitti.
He.
Onları ben aldım.
<laughs> Ben de öldüm arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Görevimiz tamamlandı. Şimdi
Osman görevini tamamladı. Sıra ben kendi görevimi yapıyorum. Çevirdim arkadaşlar şarkıyı, evet. Şarkıda ne oldu, ne oldu, ne geliyor? Evet. O görev yaptık arkadaşlar. Bir takımı hakla diyor. Bir kişiyle vs at diyor. Onu yaptık.
Daha hepsini yaptı.
Hayır, bir pem kaldı tek arkadaşlar.
Arkadaşlar
Evet arkadaşlar. Pardon, çıkmışım yanlışlıkla, özür dilerim. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.